Yeni videodan herkese selamünaleyküm. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü durağımızda neredeyiz? Kırşehir'deyiz. Kırşehir'e geldik, memleketimize geldik. Canım memleketim. Şunun kokusuna bir bak. <laughs> Şimdi burada bir hunt'a çıkacağız. Burada çok fazla bir tercihimiz ya da çok fazla seçeneklerimiz yok. İşte Migros'a gideceğiz. Ufak ne bileyim Esivakiş'e gideceğiz. Bir tane Turkuaz Bisiklet diye bir yer varmış. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Bir de burada İstanbul AVM diye bir yer var. İstanbul AVM'nin içerisinde bakacağız. Bakalım orada satıyor. Onu belki herkes bilmiyordur. Hadi bakalım içeri geçelim, bir bakalım neler varmış. Burayı videoda çok övmüşlerdi bana. Yani abi buraya gel, burada bulabilirsin falan filan diye. Buraya gireceğiz, bakacağız. Bakalım burada neler varmış. Göreceğiz. Bak şöyle bir yer. Bisikletçi. Şurada şöyle ufak bir standları var. Stand içerisinde birçok güzel beğendiğim çeşitler var aslında. Şurada regular modeller varmış. Bence önce bu taraftaki modellere bakalım. Sizlere fiyatlandırmasını göstereyim. Ondan sonra da diğer regular standına bakarız. Bak mesela buradaki birkaç dikkatimi çeken ve güzel fiyatlı gördüğüm araçlar aslında var. Bak mesela Acura NSX var burada. Bak 150 lira yazmışlar fiyatına. Honda CRX'lerimiz varmış. Bak kit var. Kitler güzel arabalar. Ondan sonra Ford Mustang'imiz var. Bunların dışlarını böyle koruma kabı gibi dışına bant gibi şey yapmış korumak için. Bak mesela şu aracı beğenmişim, Cadillac. Şu fiyatların altına koymuşlar. 450 lira yazılmış buna. İşte harici vintage setinden yine BMW 2002'miz var. Bak bunun aslında detayları gayet yerinde. Ön arka detayları gayet hoş. Normal regular modele göre bence detayları fazla bir araç. Blue Art setlerinden şunlar var. Blue Art'ımızın biliyorsunuz bunun setin zaten incelemesini yapmıştık. Ranchero'muz varmış. Bak şunun kartonet çok güzelmiş. Kartonet tasarımı 200 liraymış şunun fiyatı. Gerçekten kartonet tasarım açısından bence güzel bir araç. Başka neyimiz varmış? Skyline'ımız varmış. Skyline RS diyor. Bak şöyle göstereyim. 94 Blue Art. Bunun fiyatı neymiş? Onların fiyatlarını sorarız. Fiyatlar olmayanların fiyatlarını sorarız. Şurada bir tane Porsche Carrera'mız var. Siyah eski Blue Art'lardan bu. 120 lira 620 lira yazılmış. Onun haricinde neyimiz varmış? Bakalım, Jaguar gördüm bak şurada. Jaguar da yine aynı şekilde 450 liraymış. Şurada BMW M1 var. Yine bak karton tasarım olarak bence benim en çok beğendiğim Car Culture setlerinden birisiydi bu M1 Pro Car. 500 liraymış aracın fiyatı. Ama bak şöyle baktığında detaylar bence güzel. Onun haricinde neyimiz varmış, neyimiz varmış bakalım. Burada bak şöyle ufak jantlar da varmış. Şöyle customlamak için. Bunlar şey mi, yazıcı jantlar mı yoksa bunlar markası var mı yoksa dışarıdan mı aldınız? Bilmiyorum. Bak şöyle dışarıdan aldıkları customlık jantları da var. Porsche 718'imiz varmış bak, Fast and Furious. Biliyorsunuz Woman of Fast. Şu araba çok güzel. Bu arada bu araç hem detaylı hem de ağır bir araç. Bak bunun fiyatı neymiş? 550 TL'ymiş. Başka neyimiz varmış? Şurada bir tane mini GT'miz var. 1375 TL yazılmış. R34 kırmızı. Şunu şuraya koyalım, düşmesin o. Elimizin altından düşebilir. Dodge Charger Hellcat'ımız var. Siyah.
Başka dikkatimizi çeken şurada bir tane Porsche'umuz var. Bak 600 TL gibi fiyatı varmış. Aşağıda regular'ları birazdan göstereceğim. Bunlar karışık. İçinde eski araçlar da var. Yeni araçlar da var. Bak şu güzelmiş. Lancia Delta. Bak şunun nerede bir yerde. Şurada bak Integrale var ya. Onun regular modeli. Bunun fiyatı neymiş mesela? 150 liraymış. Harbi güzel fiyat bence. Leon Speeders varmış. Başka harici şurada bak şu Porsche da güzelmiş. 911 GT eski, eski Car Culture'dan. Bunun hatta yılını ben size söyleyeyim. 2021. Şöyle göstereyim, 2021. Fiyatı ne bunun fiyatı? 600 liraymış. Bu eski Speed Machine'in ilk Porsche'larından diye biliyorum. Burada genelde Porsche mu seviyorsun sen? Genelde fazla Porsche almışsın. Ya da tercih ediliyor diyor mu? 450 lira. Bak şunu göstereyim. Cayman GT4. Şurada standın içindeki bak Jaguar MK1'in bunun hem kırmızısı hem gri rengi bence güzel. Onun haricinde Miura var arka tarafta. Onun haricinde bak şurada bak arka tarafta bir tane Mustang'imiz varmış. Bak Land Cruiser var. Porsche var, 350 lira yazılmış. MK3'e 450 yazılmış. Shelby var. Ford 2020 Ford Shelby. Onun haricinde burada bak başka araçlar da var. Biraz ortalık dağılmış. Biraz içeri yukarıya çıkartıp öyle incelemeyi istedik aslında. Onun haricinde bakalım başka beğenebileceğimiz 500'e var. Bak şurada bir tane. Şurada bir ölçüsünü bilemedim. Şu 557 hangi Mini GT? Şu Mini GT var, hangisi o? Bak şurada 775 lira bir tane Alpine B7 Mini GT'miz var. Şurada açık bir tane modelimiz var. Pandem. 650 liraymış bunun fiyatı. Onun haricinde bakalım neler varmış. Bak şurada EKSD Kalle F150'miz de var. Nissan Z var. Başka şunu göstermiştim. Üstünde Porsche var. Onun haricinde bak şu Gran Turismo'yu harbi beğendim. Porsche 911 Gran Turismo var ya. Bunun modeli harbi güzel. Regular standına geldim. Bak Pagani Zonda R var. Mesela onun haricinde. Şurada bir tane koruma kablo Cupra Razer'ı koruma kabına koyulmuş. Şunun arkasında bir tane bak Dodge Viper var. Bizde var bu araçların çoğu var zaten, bizde var da. Hani sizlere göstermek için aslında bunların çoğunu çekiyorum. Pontiac var. Onun haricinde bakalım şu neymiş. Fast Felon varmış. Onun başkasında neler varmış. Bak Shelby Cobra'mız varmış. Şunu beğendim ha. Rimac Nevera. Harbi güzel araba ya. Nevera. Şuna baksana, şu güzelmiş. Bunun haricinde başka nelerimiz varmış. Bakalım şu Porsche Safari. Bunlar biraz kartonetleri biraz altından kendini salmış. Şurada diğer başka ne araçlarımız varmış bakalım. Bak şu da güzelmiş. Mustang mi bu bakalım. Yo, Honda S800 Racing diyor. Bak bu arabaya daha önce karşılaşmamıştım. 100 liralık bir fiyatı varmış.
Bu güzelmiş bayağı. Başka şu arkayı karıştırırken şöyle bir tane kırmızı rengine denk geldim. Yani Porsche Carrera GTS biliyorsunuz. Bunun hem beyazı var bizde de. Başka bir renk varyasyonu daha geldiğini biliyorum. Ama o da güzelmiş mesela. Onun haricinde başka neler varmış bakalım. Şu neymiş bakalım. Corvette var. Bunların yani genelde daha çoğu fazlasıyla bizde olduğu için şey yapamıyoruz. Bak şu güzelmiş ha, Panamera. Panamera'mız var aslında. 370 TL diyor. Panamera'mız varmış. Şey bizim Panamera'mız var ama bu aşırı güzel görünüyor. Şu Panamera'nın detaylarına falan baksana, harbi güzelmiş bu. Bu da şurada dursun bakalım. Başka ne varmış ne varmış bakalım. Başka harici bir şeyimiz. Honda Pagani'miz vardı. Başka harici bir şey yokmuş. Araçlarımızı aldık. Şimdi mağazadan çıktık. Diğer şeylere geçiyoruz. Diğer mağazalara geçiyoruz. Yani Kırşehir fiyatlarına göre şöyle hani fiyatların öyle olması bence normal. Niye normal biliyor musun? Zaten Kırşehir'de bunu satan 2-3 yer var. Ve 2-3 yer olduğu için bence yani adamların biraz 100-150 lira fazlaya satması normal. Yani adamlar gelip buradan alacak. Çünkü onlar da bence pahalıya aldıklarını düşünüyorum. Çünkü ulaşamıyorlar. Kendileri de söylediler hani fazla ulaşamadık falan filan. Yani toptancının toptancısından, yani aracının aracısından aldığı için maalesef öyle bir şeyleri varmış. Neyse şimdi diğer duraklarımıza geçeceğiz. Diğerlerine bakacağız. Zaten çok fazla gezecek bir yer olmadığı için diğer taraflara bakacağız. Kırşehir'deki insanlar gerçekten video izlerken sosyal anksiyetelerimi çok arttırıyorlar. <laughs> Normalde hiç yoktur ama değil mi? Adamlar çok... Bak az önce giriş alacağız, tamam mı? Videonun girişini alacağız. Bir tane abla <laughs> geldi. Bak yanımda. Şöyle izliyor beni. Şey yanıma durdu izliyor. Ya ne var sanki işte şey yapıyoruz, video çekiyoruz. Hayatında hiç video çeken adam görmedin mi? Yani öyle sorunlarla karşılaştık. O biraz gerdi, terletti beni. Neyse. Hadi bakalım diğer tarafa geçelim. AC'ye geldik. Şimdi AC'nin içine giriyoruz. Bakacağız buralarda bir şey var mı? Genelde burada bırakmıyorlar. Hatta kaldırmış bile olabilirler. Ama girip bakacağız hemen. Of sıcak. Şaşırdığım bir tabloyla karşılaştım. Bu arada McLaren Senna var ama şurası yırtılmış kartoneti. Buraya ne olmuş böyle? Bak şuna bak. Bir de bilmeden istemeden güzel arabalar çıkartıyormuş. Ne gülerim ama. Şurada arkada S2000 çıkarırsak ona da gülerim. Bakalım başka bir şeyler yok. Şunu gördüm. Bu aralar bunlar çok karşıma çıkmaya başladı. Dodge 2003 Dodge Viper SRT diyor. Bak 400 TL'ymiş.
Şu hale bak.
Aynen şu hale bak. Şunun haline bak.
Yazık ya.
Yazık günah.
Dikkat edelim arkadaşlar.
Bak şöyle Dodge Viper SRT var. Beyler size bir şey söyleyeyim mi? Bak siz burada bulabiliyorsunuz. Bunları Ankara'da zor bulursun. Eğer bulabiliyorsan bunları bence al.
Buraya da saklanmış.
Bak şöyle bir tane Nissan 370 Z'miz var. Bu araba güzel.
Bu araba bizde vardı diye biliyorum. Artık şey yapacağım. Stok işi yapacağım. Şunu yüklüyoruz ya. Ha bak şey var bir tane. Bunun fiyatı ne olmuş acaba?
Bir şey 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 yok.
Allah.
Sen de yapsın aynısını.
Abi niye düşürüyorsun abi? Kıracaksın abi. 300 TL olmuş bunlar. Herhalde fiyatları zamlandı diye bunlar artık alınmamaya başladı. Ama bak şunu ne çok aramıştık ya. BİM zamanında var ya. Hatırlıyor musun? Şunlara BİM'lerde ne aramıştım? Neyse şu öne koyak da. Belki birisi, ha bak burada bir tane daha var. Arkaya saklamışlar yine. Onun neyini saklıyorsan? Aa yok hayır, onun şeyi var. Yırtık diye. Başka neler varmış? Bunda, muhtemelen burada zaten genelde şu regular'ları aldıkları için regular'lar var. Şu Dodge'u görünce bir an heyecanlandım ha. Şu ne setiymiş? Nice Burns, Night Burns diye sandım da değilmiş. Bakayım. Onun da görüntüsü. Ha, 370'e. Baksana.
Bayağı ağır.
Ha bu şu var bizde de. Şu da var diye hatırlıyorum ya. Yanlış.
Ama bu böyle zırhlı gibi duruyor.
He, Defender. Ya Defender'ı her seferinde her şekilde çıkartıyorlar. Ama artık şeye karar verdim. Yani atıyorum bak şuna 400 lira para vereceğim ben dayıcım. Tamam mı? Giderim 200 lira daha paya koyayım. <laughs> Para koyarım ve 200, 600 lira falan hani Mini GT'sini ya da başka markaların araçlarını alırım. Artık koleksiyon boyutunda yalnızca regular toplamayı düşünüyorum Hot Wheels'ta. Beğendiğim premium araçlar olursa aynı o şekilde alacağım. Harici olarak regular toplayıp diğer markaların koleksiyon boyutuna, yani diğer markaların başka şeylerine, modellerini, aynen model, sevdiğim modeli biriktirmek.
Model biriktirmek daha sevdiğin modeli
Yani bir zamanlar şey diyorduk işte tanıtak falan filan, neyse bunlar konuşuruz. Burada fazlasıyla 370 Z var. Yani şöyle valla size bir şey söyleyeyim mi? Eğer sevkiyata denk gelmezseniz Ankara'da bu tarz yerleri, yani bu tarz arabalar bulmanız bence zor. Belki buraya da yeni sevkiyat gelmiştir, ona denk gelmişizdir ve artık fiyatlar pahalı olduğu için insanlar almıyor olabilir. Ama bence onları raflarda bırakmayın. Eğer koleksiyonunuzda yoksa, bizde hepsi olduğu için sadece bir Mustang yoktu. O Mustang'i de ne bileyim her tarafta çıkıyor karşıma, her tarafta da o, her seferinde o Mustang'i almıyorum. Yani bana sorarsanız buradakiler zaten kalmaz. Gelin bunları alın. Onun haricinde bir tane daha durağımız var. Son durağımız değil. Aslında son durağımız mı oluyor bakayım. Bilmiyorum, belki bir şeyler çıkartırsak arada. Çok fazla gezecek bir yer yok aslında. Son durak olabilir. Ama dediğim gibi bu geçen sefer geldiğimizde de eskide ufak tefek bir şeyler vardı. Bu sefer geldiğimizde de ufak tefek bir şeyler bulduk. Yani küçük şeyler de tamam hemen bitiyor olabilir. Neyse çok konuştum ya, değil mi? <laughs> Açık mı? Şimdi nereye geldik? Baby Toys. Geçen sefer geldiğimiz yere geldik. <laughs> Araba çarpacak. Hadi geç bakalım.
Çekil artık, vuracak seni. <laughs> Hadi geçelim. Dışarıdan görüntüsünü aslında burada daha önce bir Reels videosu çekmiştik. Baby Toys. Şu içeri girelim bakalım neler varmış. Standa geldik. Standın şu taraflarını gösterirken ben bu aralar biliyorsunuz Shell varyasyonuna başlıyorum. Bak şöyle Special Edition diye R34 var. 1000 lira gibi fiyat yazmışlar. Bununla biraz pazarlık edeceğiz. Eğer <laughs> alabilirsek şunu alabiliriz bu dükkandan. Bak şuradan sizlere göstereyim. Bak şu Supra var. 1100 lira yazılmış. Söylediğim gibi küçük şehir olduğu için fiyatlar 100-150 lira biraz fazla olabilir. O konuda fazla takılmayın. Çünkü oradaki adamlar, Ankara'daki adamın ulaştığıyla buradaki adamın ulaştığı mağaza sayısı çok farklı. O yüzden o konuda yorumlarda fazla belirtmenize gerek yok aslında. Bak Para 64'ün biliyorsunuz bu aralar Para 64'ün plexili çok arabası oluyor. Onun haricinde bak 1050 lira yazılmış R34'ümüze. Burada bir tane Civic CI'miz var. 750 lira yazılmış. MX Miata'mız var. 200 lira yazılmış. Normal ortalama mesela şunun için ortalama bir fiyat. Corvette 290 lira yazılmış. Porsche'larımız var. Bak burada Ford F150'miz varmış. Yine aynı şekilde Lamborghini'miz varmış. Cadillac'ımız var. Başka şuradan ne görebiliyoruz? Ne görebiliyoruz? Hollywood'umuz varmış. Time Micro'nun bak şöyle bir R35 var. Bunun bir de çekici kamyonu var biliyorsunuz yanında. Bu iki setli halde satılıyor. Bunun bir de yanında şeyi var, çekicisi var.
Ha.
Şöyle 2100 lira gibi bir fiyatı var. Ufak tefek buraya da plexilere girilmeye başlanmış. Diğer geldiğimizde çok fazla plexi model yoktu ya. Aynen.
Evet.
Bunlar neymiş?
Aha.
Bak şöyle bir model varmış. Onun haricinde içinde şöyle dioraması olan bir model varmış. 600 lira gibi fiyat yazılmış. Bunun üreticisi markası neymiş acaba? BMW Z8 diyor. Allah Allah.
Bu şey 007 James Bond'un arabası.
Bak şöyle. Bu güzelmiş bak iki.
Bu arabadaki şey var ya, çarklarla arabanın hani
Çarklarla. Bak şurada içinde sürücüsü falan da var onun. Bu güzelmiş. Böyle plexili ve diorama direkt böyle sergileyebilirsin aslında.
güzelmiş.
Senin için seçenek olabilir. Onun haricinde şöyle alt standımıza inelim. Alt standlarımızda da ufak tefek arabalar var. Back to Future'ın bak araçlar var. 500 lira yazılmış. Yine Cupra'mız var. Mustang'lerimiz var. Ultra Hot serisinden arabalarımız var. Green Knight'ımız var. Green Knight'lar 590 lira yazılmış. Onun haricinde bak burada Porsche'larımız var. Şu Volkswagen ID Buzz'ımız var. Fiyat olarak da bak 250 lira yazılmış. <clears throat> Dur. Şu mikrofonu ağzıma doğru alayım da eğilince biraz mikrofon ses konusunda problem yaşanıyor. Bak şurada Porsche'larımız varmış. Porsche ne kadar yazılmış? 300 lira yazılmış. Bu yazılan şu Majorette'in 300 lira yazılan Porsche'ları şu an ortalama fiyatları. Bak burada 550 lira yazılmış Dodge Viper SRT10. Biliyorsunuz az önce görmüştük bunu. Custom 70 10'da var. <clears throat> Onun haricinde neyimiz varmış? Datsun varmış. Bak Momo dekalli görüyor musunuz? O da güzelmiş. 350 lira yazılmış. Nissan 300 ZX'imiz var. 550 TL yazılmış. Harici olarak Edwin dekalli varmış. Bak şurada ufak tefek minicitlerimiz varmış. Bak şu güzelmiş. Elantra N. Gördün mü? 750 lira bence fiyat olarak kapalı kutu olduğu için. Güzel fiyatlar. Bak şimdi burada bunlar çek bırak özellikli olanlar. Bak şurada bir tane Porsche varmış. Acaba bunun şeyi açılıyor mu? Bakalım kaputu açılıyor mu?
Herhalde açılıyor bunun. Aynen bak. Bunların kaputu ve bagajı açılan, bir de kapılar açılıyor şöyle. Şu tarz modeller. Burada çok çok hoşumuza giden bir tane model oldu. Bak ben şunu çok hoşuma gitti şu. Mercedes'i. Şöyle bunun yine kapısı açılıyor. Bunlar sadece kapılar açılıyor. Kaput bagajları açılmıyor. Başka ne varmış? Bak bir tane daha Mercedes varmış.
Benim favorim.
Şu güzelmiş. Sen bunu mu beğendin?
Bunu alacağım, evet.
<laughs> Bunu alacakmış.
<laughs> E-Class.
<laughs> Onun haricinde ne varmış? Bak Toros'umuz var. Ama bu Veli'nin olmaması lazım. Veli'nin böyle bir şey yok.
Aa.
Aynen birlik oyuncak diyor. Onun markası farklı. Bak şöyle Honda'mız var. Integra Type R. Bunun yine aynı şekilde kapılar açılıyor. Biliyorsunuz bunlar sağdan direksiyonlu. Harici bak şurada yine Mercedes var. Bak şu Mercedes de güzelmiş. 190E olması lazım. Evo 2. Ama tabi Evo 2 değil ama bu markası da Veli değil. Farklı bir markaya sahip. Neymiş bu? Audi de güzelmiş ha. Baksana şuna.
Hmm.
Görünüyor değil mi kamerada?
Evet.
Şu Audi de güzelmiş harbi. Gelme istemem. Oo şey var. <clears throat> E92. E90 özür dilerim. Şöyle E90 ya da E92 olması lazım.
Güzel modeller var.
Şunu güzeldi ya, şunu beğendim. Aşağı indiğimizde bak burada bir tane Subaru görmüştüm. Bak şu Subaru da güzel. Bunun modeli de harbi güzel. Onun haricinde şurada bak in aşağı biraz E30'umuzu gördük. Bak şurada E30'u gördük. Yani çok daha detaylı bir araç değil şeye göre.
Bazıları detaylı, bazıları değil. Sanırım sadece veli olanlar.
Veli olanlar zaten aynı. Veli ya da Kinsmart. Kinsmart'ların şeyleri çok güzel. Bak şu BMW de güzelmiş. BMW'nin Jeep'i. Onun haricinde neyimiz varmış? Neyimiz varmış? Bakalım, bakalım, bakalım. Yine aynı şekilde aynı BMW'miz var. Mercedes 190 varmış. Aha ses çıktı.
Wow. Fiyatına göre çok iyi.
Böyle bir ses. Yani sesli bir şey. Bak şunlar var. Eski kamyonetler var. Bunlar birlik oyuncaklar. Birlik oyuncaklarınki biraz daha detaysız oluyor Kinsmart'a göre. Allah ya da Veli'ye göre. Bak şu da Veli'nin Mercedes'i.
Favorimi gösterebilir miyim?
Göster hadi. Bu mu favorin?
Öyle ve bu. Toros.
Toros. <laughs> Bak şunlar 270, bunun markası neymiş? Scale model diyor. Ama bunlar böyle çok...
Clio'lar da var mı? Yeşil.
Ha yeşil sarı. Bizde bunun kırmızısı var.
Sarı, sarı. Evet.
Yeşil, sarı, kırmızı.
Kapış kapış giden.
<laughs> Bu Porsche güzelmiş. Şu an Terme Caddesi'ndeyiz. Terme Caddesi'nde ben geçen geldiğimde burada İstanbul AVM diye bir yer vardı. O İstanbul AVM'de birkaç Hot Wheels satıyorlardı. Bak göstereyim size. Bir girip buraya bakacağız bakalım burada bir şeyler var mıymış. İçeride çok kadın olduğu için maalesef çekmeyeceğim. Şurada sağda bir sürü set gördüm. Bu arada bunlar mesela şunlar var. Bulamıyoruz falan diyorsunuz ya, acaba bunların fiyatları mı pahalı? Bunların fiyatlarını soracağım. Mesela Dodge Viper SRT var.
Ondan sonra bak Hammer Drop'tan araçlar var. F-150'lerimiz varmış. Onun haricinde bak ne var? Fast and Furious araçları burada ufak tefek kalmış. Neon Speeders var. Bak şöyle Matchbox'ın ambulansı var. Gördün mü? Bayağıymış bu ambulans bu arada. Bunların fiyatlarını yavaş yavaş sizlere sorayım bence. Bak Scooby-Doo var. Bu bizde var. Açmıştık bunu. Bunu videoda mı açmıştık? Aynen videoda açmıştık. Başka ne varmış? Bakalım şurada Supra var mıymış? Herhalde Supra yok. Bak Vintage setinden bize hediye edilen Vintage setin diğer aracı Datsun. Başka ne varmış? Salt Flat'lerden var. Bak şuradan MK1 var. Bak şu Toyota 2000 GT çok güzel. Ha bak bize hediye edilen aracı göstereyim size şu. Corvette. Bunu aslında bakayım. 1, 2, 3, 4 yok. 1, 2, 3, 5. Hepsini bulamıyoruz herhalde. Sette bir tane eksiği var. Bak Honda'nın şöyle Matchbox araçları varmış. Bunların fiyatlarını hemen size sorup dönüş yapacağım. Bak şu Matchbox'ın çok iyiymiş bu arada. Onun haricinde Williams seti var. Williams S2000 muhtemelen burada zaten bırakmazlar da. Yine de bakalım şöyle şu arkadan. Bak şurada şeyler var. Mustang'ler gördün mü? Hot Wheels Mustang'ler. Keşke buradaki insanlar biraz da bağırmasa. Çok güzelmiş ya şu. Oo harbi abi. Şuna bir bak. 370Z var. Onun haricinde ne varmış bakalım. Knight Rider var. Gördün mü? Kit Knight Rider. Bunların fiyatlarını bir sorayım. Acaba çok uber pahalı mı? Yoksa normal fiyatlar mı? Hammer Drop'taki ay ay şurada bir tane şunu görünce var ya bir tane yanlışlıkla chase çıkarmamız yok mu diye. Ama herhalde çıkartamayacağız. Şuna baksana. Aston Martin var. Defender. Ondan sonra Frans var. Bunların fiyatları ne durumda?
Hepsinin arkasında yazıyor fiyatlar.
Ne tarafta göremedim de.
Buralarda yazar.
Ha okey. Bak şurada yazıyormuş. 350 liraymış bu. Ondan sonra şunlar ne kadarmış bakalım. Aa, 750 liraymış. O yüzden burada zaten bunlar duruyor. Baksana fiyatını şurada göstereyim. O yüzden bunlar burada duruyor. Kimse tutup da buna 750 lira parayı vermez zaten. Biraz fiyat konusunda bak pahalıymış ama ikililer gelmiş. Bununki ne kadarmış? 1300 lira. Bunun üçlüsünü 2100 lira civarına satıyorlar. Ay. Sonra ne varmış? Bak şunlar varmış. Başka şunu bulduk. Mazda 787B var. Bak şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da neymiş? 750 liraymış.
Neyi göstereceğim?
Şu harici olarak Bak ne varmış başka. Aa, şu çok güzelmiş. Şuna baksana. Race Reverse'den. Biliyor musun bu filmi izlemiş miydiniz? İzlemediyseniz 500 liraymış. Yani şuna ortalama bir Race Reverse'e hani iyi olduğu için verilebilir aslında. Onun haricinde bakalım Aston Martin var. Burada biliyorsunuz Color Shifters, renk değiştirenler var. Şurada 1.43'leri gördüm. Hemen şu 1.43'lere uzanayım. Arkasındaki fiyatını göstereyim. 2500 lira yazmışlar. Bunun da kartoneti ters bu arada. Buna error mu bu araba? Allah Allah. Herhalde error ya. Şuna bak. Kartonet normalde şurada olması gerekirken şurada. 1.43. Herhalde. Aynen. Error bu arada bu beyler. 2500 TL gibi fiyatı var. Ama tabii ki almam. Ay. Bak burada Nissan var. Nissan Z. Porsche'um varmış. Arkasında 1970 Porsche var yine. Şurada regular'lar var. Regular'ların fiyatlarına bakalım. 175 liraymış. Normal ortalama bir regular. 175 TL'ymiş. Şurada bak Porsche var. Acaba başka modeller var mı burada? Şöyle bir girişi var. Şuradan içeriye doğru giriliyor. Şu an İngiliz. Hemen buradan bir girip bakacağız. Şöyle göstereyim, sadece skate'ler var. Normal araba falan, hiç araba falan yok maalesef. Boş.